Tam 700 metre derinlik. Yüz binlerce tonluk bir kaya kütlesi ve dünyayla bağı tamamen kopmuş 33 adam. Uzmanlar şanslarının neredeyse yok denecek kadar az olduğunu söylüyordu. Herkes onların öldüğünü düşünürken, onlar yerin altında insanlık tarihinin en büyük hayatta kalma savaşını veriyordu. Ama bu hikaye sadece taşın, toprağın hikayesi değil. Bu, 33 ayrı hayatın tek bir karanlıkta birbirine düğümlendiği bir hikaye. Ve asıl soru şu: karanlık uzadıkça insan aklı ne kadar gerçek kalabilir? 5 Ağustos 2010. Şili'nin kuzeyi, Atakama Çölü. Burası dünyanın en kurak ve affetmeyen yerlerinden biri. San Jose, bakır ve altın madeninde sıradan bir vardiya başlamıştı. Ama öğle saatlerinde yerin altındaki fay hatları değil, yılların ihmali ve yanlış kararları harekete geçti. Maden, karınca yuvası gibi dağın içine kıvrıla kıvrıla inen sarmal yollarla ilerliyordu. Saat 14.00 sularında gövdesi bir binayı yutacak büyüklükte devasa bir kaya bloğu ana rampanın üzerine çöktü. Bu basit bir göçük değildi. Bu, madenin kalbine saplanan bir hançerdi. İlk saniyelerde her şey toz oldu. Öyle yoğun bir toz bulutu ki bazıları saatlerce önünü göremedi. Sanki gözlerinin içine çimento dökülmüş gibiydi. Çıkış yolu kapanmış. 33 madenci yerin 700 metre altında diri diri gömülmüştü. Ama kaderin acı bir kontrastı vardı. O an yer altındaki ekipten biri başka bir güzergahtan dışarı çıkmayı başardı. Yeryüzüne ulaşıp yardım isterken geride kalan 33 kişi için madenin kapısı kapanıyordu. O 33 kişinin içinde 19 yaşında madencilik kariyerinin daha başında bir genç vardı. Jimmy Sanchez. Ve 63 yaşında belki de son kez yerin altına indiğini düşünen bir usta, Mario Gomez. Aynı karanlık, iki ayrı ömür. Ve ilk şok geçince asıl düşman ortaya çıktı. Zaman. Çünkü karanlıkta zaman insanın aklıyla oynar. Toz bulutu dağıldığında gerçekle yüzleştiler. Çıkış yoktu. Havalandırma bacalarındaki merdivenler eksikti. İletişim kesilmişti. Ellerinde ne vardı? Sadece 48 saat yetecek acil durum gıdası. Ama onları bekleyen 48 saat değildi. Haftalardı. Aşağıda tam bir psikolojik savaş başladı. Lider Luis Urzua kaosu düzene çevirmek zorundaydı. Çünkü kapalı bir yerde korku büyüdükçe en küçük kıvılcım bile isyana dönüşebilir. Yemekler pay edildi. Menü şuydu: 48 saatte bir, bir tatlı kaşığı ton balığı, bir yudum süt ve yarım bisküvi. 33 yetişkin adam bu kadarcık yiyecekle hayata tutunuyordu.
Sadece açlık değil, maden nefes alıyordu. Yer altında sıcaklık 35'i buluyor, nem nefesi ağırlaştırıyordu. Terleri kurumuyor, vücutları kendi terinde haşlanıyordu. Günler geçtikçe bedenleri 8 ila 10 kilo eridi. Yüksek nem yüzünden ciltte mantarlar, yaralar, enfeksiyonlar başladı. Kimi diş eti kanaması yaşadı, kimi baş dönmesi. Ve en kötüsü uykusuzluk. Anne, kokunu hatırlamaya çalışıyorum. Beni duyuyorsan ben buradayım. Dayanıyorum. Evlat, İnsan en çok karanlıkta kendini tanır. Korku geçmez ama terbiye edilir. Açlık bedeni zayıflatır ama karanlık insanın içini kemirir. Karanlık uzadığında beyin boşluğu doldurur. Bu bir korku hikayesi değil, duyusal yoksunluğun gerçeği. Bazıları tünelden adım sesleri duyduklarını söyledi. O tünellerde kimsenin yürümediğini bile bile. Bazıları hiç kimsenin olmadığı koridorlarda fısıltılar duydu. Bazıları ise sanki biri daha varmış gibi 34. bir gölge hissetti. Peki bu sadece zihnin bir oyunu muydu? Yoksa ölümle yaşam arasına sıkışmış bir misafir mi? O kadar gerçekti ki bir süre sonra şaka yapmaya başladılar. Yemek hesabını 34 kişiye göre mi yapıyoruz? Gülüyorlardı. Çünkü gülmezlerse korku onları yutacaktı. Yer altındaki en korkunç ses nedir biliyor musunuz? Sessizlik. Ve sonra o sessizliği yırtan metalin sesi duyuldu. Ve yukarıda, dünya onların öldüğünü düşünürken aşağıda birileri hala nefes alıyordu. Yeryüzünde umutlar tükeniyordu. Mühendisler, samanlıkta iğne aramıyoruz, iğnenin deliğini arıyoruz, diyordu. Sondaj makineleri delik üstüne delik açıyor ama maden devasa bir labirentti. Aşağıdaysa 33 kişi her yeni titreşimde duvara vurarak bir ritim tutmaya başladı. Duyuyor musunuz? Buradayız. Ve 17. gün mucize gerçekleşti. Matkap ucu geri çekildiğinde kırmızı boyayla işaretlenmiş bir kağıt parçası bulundu. Sığınakta 33 kişi iyiyiz. O an sadece Şili'de değil, tüm dünyada bir sevinç çığlığı koptu. Ama bulunmak, kurtulmak değildi. Şimdi ikinci savaş başlıyordu. Onları oradan çıkarma savaşı. Madencilerin aileleri madenin önünde çadır kurdu. Orası kısa sürede bir bekleyiş şehrine dönüştü. Umut kampı. Çocuklar babalarının fotoğraflarını çadırların duvarına astı. Her gece birileri yerin altına mektup yazıyordu. Baba, lütfen dayan. Seni bekliyoruz. O cümleler çöl rüzgarında sallanıyordu.
NASA devreye girdi. Uzaydaki astronotlar için kullanılan protokoller yerin altındaki madenciler için uyarlandı. Beslenme planı, psikolojik dayanıklılık, rutin, moral. Çünkü kurtarmak sadece tünel açmak değildi. Zihni de ayakta tutmak gerekiyordu. Sonra yukarıdan aşağıya hayatın kendisi inmeye başladı. Palomas denilen kapsüller, uzun mavi tüpler. İçlerinde ilaç vardı, yiyecek vardı, notlar vardı. Ve en önemlisi, dışarıda bir dünya hala var hissi vardı. Üç farklı plan vardı. A, B ve C. Yarış başlamıştı. Matkaplar kırılabilirdi. Delik sadece birkaç santim saparsa yanlış yere gidebilirdi. Her duraklama aşağıdaki 33 kişinin bir gün daha eksildi demesiydi. Mühendisler her metre kazıldığında ellerinin altında 33 kalp attığını biliyordu. Ve sonunda Phoenix kapsülü tasarlandı. Adı boşuna Anka kuşu değildi. Bu kapsül cehennemden yukarı çıkan tek kapı olacaktı. Ama şimdi başka bir korku vardı. Tünel açılmıştı. Peki ya o tünelden geçmek? 12 Ekim gecesi operasyon başladı. Tüm dünya nefesini tutmuş ekran başındaydı. Phoenix kapsülü aşağı indi. Ve 13 Ekim'in ilk saatlerinde ilk madenci yüzeye çıktığında tarihe geçen kurtarma başlamış oldu. Kapsül yüzeye ulaştığında kapağı açılmadan hemen önce tünelden dışarıya yoğun bir buhar bulutu yükseldi. Sanki dağ yuttuğu lokmayı geri verirken derin bir oh çekiyordu. O buharın içinden beliren silüet zaferin resmiydi. Ama o silüet buharın içinden belirmeden önce o tüpün içinde 700 metrelik bir tabut yolculuğu vardı. Phoenix kapsülü sadece yaklaşık 54 santim genişliğinde metal bir tüp. İçine girdiğinizde kollarınızı bile kıpırdatamazsınız. Ve önünüzde 700 metrelik, yaklaşık 15 ila 20 dakika sürecek kapkaranlık bir yolculuk vardır. Tünel o kadar dardı ki, kapsül yukarı çıkarken bazı noktalarda kayalara sürtüyor. Metalin taşa sürtme sesi kapsülün içinde yankılanıyordu. Yaklaşık 22 saat boyunca tek tek, birer birer yukarı çekildiler. Babalar çocuklarına, kocalar eşlerine kavuştu. En son gemisini terk etmeyen kaptan gibi vardiya amiri Luis Urzua çıktı. 69 günlük esaret bitti. Bu teknik bir kurtarma operasyonu değildi. Bu bir yeniden doğuştu. Yer, o 33 adamı 69 gün boyunca karnında taşıdı, sancısını çekti ve sonunda onları tekrar dünyaya getirdi. Artık hepsinin iki doğum günü vardı. Ama kamera kapanınca hikaye bitmez.
Bazı hikayeler insanın içinde devam eder. San Jose madeni kapatıldı. Şirket iflas etti. Ancak ihmaller zinciri herkesin beklediği gibi ağır cezalarla kapanmadı. Madenciler hayatta kaldı. Ama birçoğu için karanlık dışarıda da bitmedi. Yerin altındaki ve üstündeki gizli dosyalar için AZ Files'a abone olun. Çünkü bazı gerçekler konuşulmadığında tekrar gömülür. Gerçeğin peşini bırakmayın.